Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Hemen kadromuza bir el atalım bakalım. Evet, kadro olduğu gibi arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Bugün bayağı bir video gelecek. Yani atacağım üç dört tane falan. Şunları da alalım. Oyun planına bastık. Maça basacaktık. Şimdi maça basalım hemen. E-Futbol Ligi'ne basıyoruz arkadaşlar ve let's go. iki bin iki yüz doksan birmiş bizim şu an kolektif gücü. Ne ara lan? Evet, hava güzelmiş. Genel ayarlar. Mevsim yaz lan. Yaz mı kaldı kardeşim? Kış. Kışın bile birinci aya gidiyor. Yaz ne? Neyse, bu konulara çok girmeyelim arkadaşlar. Hemen hız kesmeden başlayalım. Bu arada dün videodan sonra yeni teknik direktör aldım. Hızla kontra atağı yüksek olan bir teknik direktör. Yani kontra atak iyi adamın aldım ben de. Selamünaleyküm. Gel lan. Adam da iyi oynuyor ha. Ha, yapacak bir şey yok. Basalım basalım. Lan kaçırdık ya. Herkes Donnarumma'yı kullanıyor oğlum. Benimki mi Neuer bir tek? Beleş Neuer verdi, millet Donnarumma kullanıyor. Donnarumma seksen bir lan. Rating seksen bir. Aman avradını. Ne oluyor lan? Ha, offside'miş. Evet, Gianluigi Donnarumma kullanıyor. Şöyle kafa atalım şunu attığı topa. Dün de aynı şeyi söylemiştik. Abi hemen şöyle gitmek istiyorum. Yakından yakından takip. Yakından Yunus ne yapıyorsun lan? Lan pis müdahaleci mal. Oğlum bunlar gol atabilir lan. yirminci dakika oldu hala ses çıkmıyor bizim takımdan.
Tamam. Attık bir tane. Hemen geçelim. Hızlıyız çünkü azıcık. Videoyu yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle dalak. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İleri doğru orta açtım. Aynen. Yes. Attık bir tane daha arkadaşlar. Abi hızlı hızlı iki tane attık daha otuz dakika içerisinde. Aslında normal maçlarda iki dakika otuz dakika içinde bir gol bile atılamıyor ama bu PES yani, bu PES yani adamın nasıl oynadığına bağlı. Bir de bu adam internet kafedeymiş. Daha doğrusu internet kafede olması için arkadaşlar bunun adamın bot gelmesi gerekirdi. Ne yapıyor lan bu manyak? Federico Valverde iyi ki almışım. Messi'nin on üç golü varmış. Ha. Tamam. İlk yarı bitti arkadaşlar. Onun nasıl onlar daha çok topa sahip oldu lan? Neyse, bizim kontra atak en iyisi. Çünkü kontra atağı iyi olan bir teknik direktör oldu. Şöyle içe doğru bir şimdi şöyle verdim abi. Hadi hadi. Uy, köşeyi çok iyi buldum yalnız. Köşeyi nasıl buldum ama. Arkadaşlar daha e-futbol yeni bende ya. Gelişmesi lazım. Yavaş yavaş geliştireceğiz. G P kasmak için her gün oyuna girmek gerek yani. E-futbolun amacı bu. G P'lerle oyuncu, teknik direktör falan. Hadi abi, hadi abi. Hadi abi. Lan başlayacağım ya şimdi ya. Kullan. Heh, aferin sana. Lan.
<coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Biraz, çok değil. Aha. Şöyle ileri doğru hızlı. Depar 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 depar. Aferin. Ara pas gol. dört sıfır. Yani şimdi buradan arkadaşlar. Abi. Hemen yaklaşmamız lazım. Hayır hayır Messi ara pas verme. Vur lan. Oğlum helalsiniz ama. O ne lan öyle? Tuşlardan dolayı da oyuncuları göremiyorum zaten. Şöyle iç alana doğru bir pas attım. Vur lan. Vur. Hayır. Lan nasıl kaçırırsınız onu? Şöyle içeri doğru bir orta açtık. Vur. Arkadaşlar bugün bu arada Avengers edit gelmiyordu. Ama artık gelsin abi. Cuma'dan beri gelmiyor. Şu an futbol oldu kanal abi. Şu an kanal futbol içerik üretiyoruz. Daha üretiyoruz değil, ben üretiyorum yani. Başka kim üretecek? Şu an futbol editi üç tane var. Skibidi iki tane var. iki tane, üç tane de edit var. Marvel falan. Yani benim bir sürü serim var arkadaşlar. Artı oyunlar da var yani. İçinde birkaç oyun da var. Bugün mesela Stick War Legacy gelecek. Stick War Legacy de bir seri. Kanalda Brawl Stars da var arkadaşlar. Nus Brawl'da istediğinizde içeriği çekiyorum abi. Daha ne? İstediğiniz değil de yani bütün içerikler var bende. Şu ana kadar olan tüm içeriklerin hepsi var. Önceki kanalımda yoktu arkadaşlar. Önceki kanal Selo oyunda zaten ismi aynıydı ama annemin telefonundan çekiyorduk. O telefon maalesef Allah'ına kavuştu. Yani bir güzel kırıldı. Ama onda nedense abonem daha fazlaydı. Oha.
Şöyle geldim. Hadi. Sana şu. Hadi ya, hadi ya. Şöyle içeri lan oğlum nasıl gelmez ya? Başlayacağım ya. Ve maç bitti. Tamam. Onun işte tamam. Kanka boş boş ödüller verip duruyor ya. Vermiyoruz bu şeyi zaten. Ve G P alıp alıp duruyoruz. Her ödüllerin alın aldı defa diyor. Bakalım Messi kaç golü varmış. Messi bu maçta iki gol attı. O zaman bunun hiç golü yok. Federico Valverde beş. Bunun bir tane varmış. Andrew Robertson yok. Neuer zaten ne arasın? üç maç. Neuer şu anda bir şey yapamamış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. O zaman bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunalım. Sonraki videoda arkadaşlar ee, Stick War Legacy olacak. O zaman sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.